Vefa, semti aşıp İstanbul'un ikonları arasına giren değerler üretmiş. Vefa Bozası da bunlardan biri. 1870 yılında Arnavutluk'tan İstanbul'a gelen Hacı Sadık Bey tarafından kurulan Vefa Bozacısı, boza içeceğinin dünyadaki ilk resmi ticarethanesi olmuş. Aslında o tarihten önce de boza Osmanlı halkının yaptığı ve sevdiği bir içecekmiş. Fakat daha sulu kıvamlı, daha koyu renkli ve ekşiymiş. Hacı Sadık Bey ise bugün bildiğimiz haliyle daha koyu kıvamlı ve açık sarı renkli bozayı evinin altında kendi imkanlarıyla üretmiş. Omzunda taşıdığı bakır güğümlerle sokakları dolaşarak satmaya başlamış. Bozanın bu yeni hali çok sevilmiş. İlgi gittikçe artmış ve nihayetinde Vefa Bozacısı o günler için cesaretli bir girişimcilik adımı olarak 1876 yılında kurulmuş. Sadık Bey, siz büyük büyük babanızın kurduğu şirkette dördüncü kuşaksınız.
Evet, o ismi taşıyorum. O da ayrıca bir tabii ki bir onur vesilesi benim için.
Çocukluğunuz nasıl geçti?
Çocukluğum bu görmüş olduğunuz mekanın yanındaki evin üst katında doğdum. İlk yürümeye başladığım yer bu tezgahın içi oldu. Ve buradaki çok değerli büyüklerim sayesinde işi bize hem sevdirdiler hem çalıştırdılar. Dolayısıyla yıllar böyle çabuk geçti.
Ben öncelikle size teşekkür etmek istiyorum. Çünkü ben 70'li yıllardaki çocukluğumu buluyorum buraya geldiğimde. O zamanlar geldiğimde de aynıydı. Şimdi de aynı. Hiçbir şey değişmedi. Buraya gelince kendimi çok mutlu hissediyorum.
Aynı fikre sahip, aynı duygulara sahip çok değerli konuklarımızı her an burada görebilirsiniz. Çünkü çevremiz eğitim kurumlarının çok yoğun olduğu bir bölge. İstanbul Üniversitesi, Dil Tarih Coğrafya Fakültesi, Vefa Lisesi, Cibali Lisesi, Pertevniyal Lisesi. Burada eğitim gören öğrencilerin mutlaka buraya bir uğrayıp bir bardak boza içmişliği vardır. İleriki yıllarda da gelip burada o hatıralarını yaşarlar.
Canlandırıyorlar tekrardan. Aslında çok önemli konuklarınız da var. Onlardan bir tanesi de Mustafa Kemal Atatürk.
Mustafa Kemal Atatürk 4 Ocak 1937 günü Çorlu Kolordu denetledikten sonra geçerken, saraya geçerken buraya uğramış, ziyaret etmiş ve bir bardak boza içmiş. O boza içtiği bardakta mekanın köşede bir fanus içinde şu anda halin muhafaza ediliyor.
İyi bir bozanın sırrı ne?
İyi bir bozanın sırrı benle beraber <laughs> yaşıyor.
Belki paylaşırsınız dedim.
Şöyle tabii ki ürünümüzün geleneği korumak birinci felsefemiz. O da Hacı Sadık Bey'in ilk bu lezzeti, bu kıvamdaki bozayı ve yeni mayalandığı haliyle insanların damak tadına oturtması bize bugünkü 140. yılını yaşadığımız müesseseyi sunmuş oluyor. O da tabii ki o kullandığı özel ham maddeden kaynaklanıyor. Darı dediğimiz ama çoğu bölgede mısıra da darı dendiğini biliyoruz. Bu kuş yemine benzeyen çok küçük taneli başak bir üründen elde edilen boza. O da bizim sırrımızın ana birinci maddesi oluyor.
Kiliseler İstanbul'un dini çehresinin ve kültürel dokusunun ayrılmaz birer parçası. Bunlardan bazıları yıllar içinde giderek popülerleşmiş. Her gün onlarca kişinin dilek dilemek için uğradığı noktalar haline gelmiş. Üstelik din ve inanç fark etmeksizin sayısız kişinin adresi olmuş. İstanbul Manifaturacılar Çarşısı 3 numaralı bloğun arkasında yer alan Ayın Biri Kilisesi de işte bu meşhur kiliseler arasında. Ziyaretçiler ne zaman ve nasıl başladığı kesin olarak bilinmeyen bir alışkanlıkla her ayın ilk gününü kiliseye gelmek için tercih ediyorlar. Hatta yılın ilk günü burada uzun kuyruklar oluşuyor. Özellikle bebek isteyen kadınlar buraya geliyor. İçeride küçük dilek anahtarları satılıyor. Dışarıda ise her dilek için nazarlıklar bulunuyor. Ziyaretçiler dua ederken bunları çeşitli ikonaların üzerine iğnelemeye çalışıyorlar. Oysa bu ikonalara zarar verdiği için yapılmaması gereken bir şey. Aklınızda olsun, dilek gerçekleşirse kiliseye şükür duası için geri geliniyor.
İstanbul bu. Havası bile belli olmuyor. Güneşli başladığınız gün karla devam edebiliyor. Şu anda bulunduğumuz Suriçi aslında İstanbul'un İstanbul olduğu, şehir olarak ilk kurulduğu ve geliştiği yer. Geçmişin gözdesi olan Suriçi, modern insanın değişen yaşam alışkanlıkları ve beğenileri nedeniyle eskiden gördüğü ilgiye artık mazhar olamıyor. Vefa da bundan nasibini alan semtler arasında. Vaktiyle İstanbul'un aristokrat ailelerinin, bürokratlarının oturduğu seçkin bir semtmiş burası. Şu anda binasının yanında durduğum Vefa Spor, yeşil beyaz renkleriyle semtin önemli bir simgesi. 1908 yılında arkamdaki Vefa Lisesi öğrencileri tarafından kurulan kulüp, şimdilerde eski parlak günlerinden uzakta. Türkiye Profesyonel Futbol Ligi'nde oynayan ve ülkemizin ilk spor kulüplerinden biri olan Vefa, 14 sezon 1. Lig'de kaldı. Bugün ise amatör kümede mücadele ediyor. Vefa denince akla gelen en önemli değerlerden biri de Vefa Lisesi. Ülkemizin ana dille öğretim yapılan ilk sivil lisesi olarak 1872'de temeli atılmış. Bugünkü binası ise Mimar Kemalettin Bey tarafından 1920'lerde 1. Ulusal Mimari Üslubuna göre yapılmış. Vefa Lisesi ülkemizin çok değerli isimlerini yetiştiren önemli bir çatı. Mehmet Akif Ersoy, Yahya Kemal Beyatlı, Hasan Ali Yücel, Peyami Safa, Uğur Dündar, Nejat Uygur, Müjdat Gezen, Şener Şen bu isimlerden sadece birkaçı. Sinemamızın gülen yüzü sevgili Kemal Sunal da lisenin mezunlarından. Adına her yıl Kemal Sunal Kültür ve Sanat Ödülleri veriliyor.